Şimdi bunu yapıyoruz. Hadi lan. Hadi sür lan şunu. Sür. Oğlum bizim mal. İşte. Aha bizim okuldaki bak bu. Hadi lan. Hadi hadi. Hadi. Oğlum bak düşme düşme lan. Düşme mal. Allah kahretsin. Arkadaşlar bir daha yapıyoruz. Var ya ben bunu yapmadan videoyu bitirmiyorum. Oğlum. Ya sıçayım ben böyle oyuna ya. Bir kez daha yapıyorum. Kanka ben işini ne yapacağım dur. Helal olsun lan. Ananı sikeyim ya. Oğlum ben oraya geçtim ama. Kanka ben geçeceğim bu sefer. Allah senin belanı versin. Mobil cihazlar var ya. Şimdi Wii'ni sikeyim ben. Yes be. Oyunu bitirdim.